Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün size en güzel resimlerimden birisini, tamı tamına 5 tanesini göstereceğim. Sadece zaten 5 tane var. Abone olup like attıysan başlıyoruz. Birincisi Not. Not, bu da Pikachu. Pikachu'yu tanırsınız. Böyle yavuşak, çok yavuşak. Tamam. Bir tanesi de burada. Bu annem için yapmışım. Annem için. Ama kalpler güzel oldu. Burada Minecraft kalbi var gördüğünüz gibi. Minecraft. Burada garip bir insan var. Bunu yanlış yapmıştım. Burada da dinozor var. Orada kuğuyla bu işaret, kupa ve kaktüs var. İşte bunları yapmak bir zor oldu. Çünkü çok zor resimler. Güzeldir. Abone olup like at lütfen. Senin için yaptım bunları.